Merhaba arkadaşlar, ben Mioslar'ın sizlerle Rush oynuyoruz. Yanımda Bahadır var ama arkamda oturuyor. Amına koydum, arkamda ne işim var? Çık lan şerefsiz.
Prolar yeşile kanka. Sen maviye gel.
Bahadır. <laughs> Amına koydum. İnşallah duymamışsınızdır. Çok kötü espri yaptım. Maviye geldim kanka.
Ben de geldim kanka.
Mavide misin?
Evet.
Vallahi de. Oh be, en sonunda aynı takımdayız.
Mavideyim amına.
Hadi.
Dur. Ya. Oğlum söyle de hemen yolu yapmasınlar ya.
Mavideyim ama koyun yazdım. Arkasını maviye gelin.
Hemen yol yapmayın oğlum. Batu diyorlar.
Ne baktın bunu? Ne? Ha?
Başlıyor.
Ne?
Evet, başladı.
Ne diyor? Ha? Ben bir saate gelirim. Musa nerede? Nerede bekliyor?
O ben topluyorum kanka.
Ben bir saate gelirim.
Nasıl bir saat?
Bildiğim bir saate.
Ne yapacaksın?
Ya hani söylemişti ya şey. Satış. Ona gideceğiz.
Ne satışı lan, kim kimi satıyor oğlum lan? Ben bu ülkede birbirini satan adam demem lan.
Pardon arkadaşlar, yanlışlıkla tam ekrandan çıktım, video gitti.
Anneni sikeyim, bu ne ya?
Oğlum bana biri zırh atsın. Ha varmış burada. Hop hop.
Banlatırım seni diye. Banlatmazsan orospu çocuğusun yazsana kanka. Konuşma.
Kime diyor, bana mı diyor?
Ha.
Ayıp ayıp.
Ne oğlum ya, böyle pezevenkler var ya, banlatırım diyor.
Lan.
Anlatıyorum. Banlat bekliyorum. Kanka banlanırsın diye ben de yanındayım merak etme.
<laughs> Senin amına koyarım çocuk.
<laughs> Yok öyle bir şey ya, banlatmıyorlar. Yol sonra beyler, sakin olun.
Bronz atayım şunları, dur. Alın la yiyin lan. Babanızın malıymış gibi yiyin la.
Bir dakika lan. Babasının malı kendisi oluyor o zaman. Kendisini mi yiyecek?
Ya. İnşallah duymuyorsunuzdur.
<laughs> Videoyu kapattılar lan. Açtıkları gibi videoyu kapattılar ama öyle.
Bak ben bronz almıyorum, size veriyorum hepsini, değerimi bilin.
Bronz çaldı lan diyor kanka.
Iron diyor ya. Al.
Gel topla de, gel topla de.
Yok yok attım oğlum, attım adamı.
Herkes kendi toplasın, umurumda değil ya.
Aydınlat patlatayım. Kanki bir taneyle patlıyor.
Geride kalan bu. Oğlum ya bok gibi farem var yemin ederim.
Şşt, baba alta bak, bırakın gelsin.
Kanka oyunun sesini kısayım mı sence?
Ananı sikim.
Sen kıs sen.
Allah. Ayarlar, müzik ve sesler, ana sesi biraz kapa.
Kanka ben hazırım. Hadi gidelim.
Aa yol yapmışlar, Allah kahretsin. Oğlum bana 4 2 tane daha altın. Aa öldü la. Kırıldı lan. Kırıldı lan.
O çocuk çok kızdı.
Oğlum bak alsana kanka, gel gel. Kılıç al bana gel. Bak.
Kılıçlı
Şş. Gelsene lan.
Kanka adam yokken al işte.
Ya ananı sikeyim.
2 levelde zırh al.
Öyle yapacağım.
Ardından 3 demir bir gold topla. Gerçi gold dolu sende de. Oradan TNT al dal kanka. Sana güveniyorlar.
Bana yay lazım aga. NT lazım diyor. NT ne lan?
TNT.
Aa 3 tane ayrı, 3 tane ayrı demiş. 3 tane gold. Oha lan sikiyorlar la bizimkiler. Oo Dark Wood var ya, benim sayemde sikiyor şu an. Öldü la. <laughs> Öldü lan. Nasıl öldün oğlum?
Ağzını siktim çocuğu ya. Ölüyorum lan. Ölüyorum lan, bir el atın. Ölüyorum lan, ölüyorum.
Yani.
Aha git. Aa öldürdü ve öldü.
Var ya düşerek öldüm, lanet olsun.
Allah al. Al lan al, ayran attım pezevenk adam. Ah iyi sen al.
Bana geldi.
Şansa bak.
Bana geldi. Allah'ım bana geldi.
Adama da attım.
Allah'ım. Sen de topla. Sen de topla.
Kanka adam. Kanka TNT al da dal artık bence.
Oğlum bunun... Kanka bence bunun bilgisayarı hileden kasıyor.
Ya da Bahadır'a ver, Bahadır patlasın.
Bir tane daha altın, hadi bir tane daha altın.
Bunu kim? Çok kasıyor ya. Böyle kasma yok.
Adam geldi, adam geldi.
Abi. Lan.
Var sana
Tamam gitti gitti.
Bana item verin lan.
sen kayboldu.
Yok.
Adam yere çakıldı.
Vereyim kanka gel. Aa, şey vereyim.
Aynen.
Iron vereyim.
Yok.
Aa oğlum zırhla kılıç alırsın.
Yok abi yok yok. Tamam.
Bir tane daha gold gelse var ya. Sikeceğim belalarını.
2 level mi alacaksın? Okula.
Yok bir tane de şey alacağım.
Ha, çakmak al.
Çakmak alacağım.
Ben bir tane kılıç alacağım.
Sen baksana kanka geliyorlar mı diye bak.
Tamam ben orada yolu koruyan adam olacağım. Bir tane kılıç alacağım.
Yayla vurmasınlar, dikkat et.
Sikerim yerlerini, hayırdır lan onları. Kanka bir tane.
Bir tane de 3 level şey al kanka.
Sıkıştırdı lan. Ha 5 tane altın oldu kanka.
Kanka. Adamlar geliyor soldan.
Adamlar geliyor.
Allah! Allah!
Sende 5 gold var kanka. Kanka altın elma al kanka.
Allah! Arkadan da geliyorlar Allah! Şaka şaka.
Ananı sikeyim. Ananın avradını sikeyim.
Çanda gitse neyse amına. Kanka patlatacaklar patlatacaklar üstteki.
Yok amına koyayım, sikerim onları, size hayırdır lan. Kanka vurdum vurdum birkaç tane adama, ölecek.
Kanka git çabuk al kanka. Yukarı çık.
Tamam ben yay alayım da vurayım onu.
Kanka yay var bende.
Dur alayım.
Kanka orospu çocuğu üstte nerede lan? Göremiyorum yarını. Kaçtı yavşak.
Allah patlattılar. Patlatacaklar lan.
Geri koyarız, sıkıntı yok.
Patlıyor lan. Anan atladı pezevenk kaçtı.
Mal.
Geri zekalı.
Salak.
Mal.
Ne oldu lan?
Patlatamadık.
Gitti en üstü patlattı. Gold var aşağıda.
Kanka bende çok iyi itemler var. İtem buldum.
Sikerim lan sizin olmuyorsunuz. Bir daha görmeyeyim lan sizi buralarda. Bir daha görmeyeyim la. Ok burası benim de okum var. Ona göre adam olun, akıllı olun. Şimdi ben bir tane
Sikerim lan sizin
Çakmak alacaksın.
bundan var.
onlarınızı.
Bir level kılıç var. Çakmak alayım.
Kanka saldırayım mı lan?
Ya şu adam bir çıksa.
TNT almanız lazım belki ya.
Mert kanka TNT alsana saldıralım gel.
Dur tamam saldıracağız. La çık da alayım ha.
Çok katıyor ama ya.
Yemek de al kanka oradan.
Batu sen git hadi. Kanka ben 3 dakika falan gideceğim.
Gidiyorum gidiyor. Ne?
Ben gidiyorum kanka, yol aldım çabuk.
Kanka ben bir tane TNT aldım. Dur dur.
Kanka sarılar da saldırdı, o yüzden saldırıya geçtim.
Oğlum her türlü ölür müyüz?
İkisi birden dalarsa çok kötü olur.
Tamam bende TNT var.
Bahadır az o yola geliyor.
Tamam sıkıntı yok ya, ağzını burnunu dağıttım.
Oh oh. Ben şunları düşüremedim kanka. Patlatayım mı?
Abi patlat çabuk ol.
Ananın vuruyor. Öldürsene şunu.
Nasıl vuracak, ne yapacak? Oğlum öldürecek lan beni.
Patlat oğlum, patlat lan.
Lan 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 lan.
<laughs>
Lan lan lan.
Lan sana bir şey olmayacak lan.
Ölüyordu lan. Patlattım kanka. Ölürlerse artık.
Lan lan lan. Ya Mert arkanın önüne dikkat et ya.
Ana görmedim görmedim görmedim.
Ya lagını sikim, bu ne ya?
Oğlum bu ne ya? Lan sikeceğim ya.
Oğlum ben duvarın içinde sıkışıyorum, bu ne ya?
Hack'e bak amına koyayım.
Ya Batu bilgisayarını sikeyim.
Benim ne suçum var lan? Aa.
Amına koyayım. Duvarın içinde sıkışıyorum ya.
Yatak nerede?
Burada ya.
Hayır, onların yatağı. Patları geri koydular.
Kırıldı. Hayır. Yok yok oğlum koyamadılar.
Nereden biliyorsun?
Oğlum çünkü yatak bendeydi.
Yani nereden?
Ben aşağı düştüğüme göre.
Kanka saldırıyorlar, belki item düşer, ben de item alırım dalarım. Nasıl fikir ama var ya, beynimi
Dalın lo, dalın.
<laughs> Ya yanında gitti.
Kanka burada item var, adama saldırdım.
Kanka.
Öldürüyorum adamı.
Diğer taraf. Koydum, ben alıyorum.
Öldürdüm kanka, koş.
Dur dur. Zırh alıyorum.
Kanka koyduğun zaman
Kılıç da almam lazım.
Öldürdüm. Öldürdüm, ok atıyorlar kanka, geldi.
Neredesin?
Lanet olsun öldüm ya. Kocaman itemlerle öldüm lan.
Neredesin lan?
Ya oğlum öldüm ya, manyak mısın?
Nerede öldün? Nerede öldün?
Neredesin diyor.
Nerede öldün lan?
Oğlum aşağı düştüm, dünyadan aşağı düştüm.
Kimlere saldırdın onu soruyorum.
Oğlum yeşillere gittim, sarılar beni öldürdü.
Öldürdün.
Ok attılar, ne bekliyorsun?
Ben mi öldürdüm lan? Ben nasıl öldürdüm lan? Ne yaptım lan?
Mal sen sarı.
Adamı.
Saldırıyorum kanka ben.
Oradalar oğlum, neye saldırıyorsun?
Ananı siktim yine ki.
Sen var mı?
Oğlum hack bunların hepsi ya.
Anneni sikeyim orospu çocuk. Ya Mert topla şuradan ya, tamam.
Hadi ben gidiyorum.
Ben de gidiyorum kanka, benim zamanım yok biliyorsun zaten. Ya ben de o zaman gideyim şuradan kırmızılara belki item toplarım ya. Ya oğlum adam orada tek başına topluyormuş ya. Düşerken gördüm. Oğlum bizim adam kırmızıların orada ya. Şerefsiz tek başına topluyor.
Bizim adam.
Bizim adam.
Ne yapıyor amına koyayım orada? Biz burada savaşıyoruz.
Ha orospu çocuğu, ben gidiyorum onun yanına. Sikerim ben toplayacağım. Yok toplayamam ki. Çok kasıyorum ya.
İki tane daha demir çıkarsa sana da yapacağım. Bir tane daha demir lazım.
Ananı sikeyim.
Sarılar bize doğru geliyor. Ok atıyor şerefsiz.
Kılıcım da yok.
Oğlum ya çok hızlı ok atıyor.
Hile işte oğlum. Al kanka gel.
Ya oğlum sen kendini al her şeyden.
Kendime mi alayım?
Ha geldi. Oğlum ya adam düşmüyor da iyi amına koyayım.
Ananı siktimin.
Kılıç ver, bir şey ver. At bana kılıcımı.
Kanka. Kaçıyor. Kanka öleceğim. Öldüm.
Ya kılıç falan ataydın ya.
Elle öldüreceğim kanka.
Oğlum iki kişi gelmişler. Ya oğlum patlıyoruz ya.
Ananı sikeyim.
Yatağı al yatağı. Aa ben eğlendim.
Öldüm. Ben de eğlendim.
Görüşürüz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadardır. Rush'tan Bahadır ve benden de bu kadardı.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Aynen, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.